Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoyla yine sizlerle birlikteyiz. sekizinci sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem konularını içeren liselere geçiş sınavı L G S sınavına yönelik soru çözümlerimize devam ediyoruz. Ve ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuz şu şekilde demiş ki buna göre İrem'in okuduğu ayet aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakalım neymiş olay? Berna öğretmen anız yakılan çevrede toprak verimliliğinin düştüğünü ve toprakta yaşayan canlıların yok olduğunu söylemiştir. Bu nedenle ekosistem döngüsünün bozulmaya uğradığını belirtmiştir. Bunun üzerine İrem söz alarak konuyla ilgili bir ayet okumak istediğini söylemiştir. Bir denge bozulmasından bahsetmiş burada Berna öğretmen. Ayetlere bakalım. Şüphesiz rızık veren güç ve kuvvet sahibi olan ancak Allah'tır. Göğü Allah yükseltti ve mizanı, dengeyi O koydu. Sakın dengeyi bozmayın. Andolsun sizi yarattık, sonra size şekil verdik, sonra da meleklere Adem için secde edin dedik. O geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Bunların her biri bir yörüngede yüzmektedir. Ayetleri incelediğimizde B seçeneğinde bulunan göğü Allah yükseltti ve mizanı, dengeyi O koydu. Sakın dengeyi bozmayın ayeti yukarıda ifade edilen e, olayla ilintili olduğu için İrem'in bu ayeti okuma ihtimali çok yüksektir ki bunu okumuştur. Doğru cevabımız B'dir diyoruz. Bir başka sorumuz din ve hayat e, ünitesinden şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi dinin bireye ve topluma katkılarından biri değildir diyor. Bireye ve topluma katkısı. Allah'a kulluk etmeyi ve insanlara saygılı olmayı öğretir. Toplumun birlik ve beraberlik içinde huzurlu bir yaşam sürmelerine katkı sağlar. Kişinin kendisini yalnız hissetmesine sebep olur. İnsanlara birbirlerine karşı hak ve görevlerini hatırlatarak daha mutlu bir sosyal çevrenin oluşmasını sağlar. Yine seçenekleri incelediğimizde bak, bak görüyor, göre, görüyoruz ki kişinin kendisini yalnız hissetmesine sebep olur şıkkı dinin e, katkılarından değildir. Din kişinin kendisini yalnız hissetmesine katkı sağlamaz. Dolayısıyla doğru cevabımız C'dir diyoruz. Değerli arkadaşlar, zekat ve sadaka ünitesinden bir soru var. Ülkemizde daha çok fitre olarak bilinen fıtır sadakası hakkında aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş.
Bayram namazı vaktine kadar verilmesi gerekir. Doğrudur. Fitre miktarını her yıl Kızılay belirler. Yanlıştır. Cevabımız budur. Bu sadaka zekat verilebilecek durumda olanlara verilir. Doğrudur. Fitre verirken ihtiyacı olan akrabaları ve yakın komşuları öncelememiz doğru olur. Değerli arkadaşlar, fitre miktarını Kızılay değil, Diyanet İşleri Başkanlığı belirler. Bir kişinin günlük ihtiyaçlarını karşılayabileceği öğün miktarı, e, iaşe miktarı burada esas alınır. Kızılay cevabı burada yanlıştır. Dolayısıyla B seçeneği yanlış cevaptır diyoruz. Dört tane resim vermiş A, B, C, D seçeneklerinde ve şöyle bir soru sormuş. Sadaka-i cariye yapmak isteyen bir iş adamı aşağıdakilerden hangisini inşa ettirmiş olamaz diyor. Seçeneklere bakalım. A. Alışveriş merkezi, B. Okul, C. Cami, D. Hastane. Hepimiz biliyoruz ki okul, cami, hastane gibi yerlerin yaptırılması sadaka-i cariye kapsamına girer. E, hayır hasenat kapsamına girer. Ancak alışveriş merkezi ticari amaçlı olacağı için e, burada sadaka-i cariye olarak değerlendirilemez. Dolayısıyla doğru cevabımız A'dır diyoruz. Bir başka sorumuz şu şekilde. Verilen açıklama ile Yüce Allah'ın evrene koyduğu aşağıdaki yasalardan hangisine örnektir demiş. Verilen açıklama Yüce Allah'ın evrene koyduğu aşağıdaki yasalardan hangisine örnektir demiş. Biliyor musunuz, canlıların hemen hemen hepsinin dolaylı ya da dolaysız besin kaynağı bitkilerin fotosentezle ürettiği organik bileşiklerdir. Burada biyolojik yasalardan bahsetmektedir. Dolayısıyla seçeneklere baktığımızda C seçeneğinde bu e, sorumuzun cevabını hemen buluyoruz. Doğru cevabımız C'dir diyoruz. Verilen ayet mealinden yola çıkılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Burada ulaşılamaz. Bakacağız. Bu Kur'an kendisiyle uyarılsınlar, Allah'ın ancak bir ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara bir bildiridir. Ee, hangi yargı çıkarılamaz, ulaşılamaz demiş. İnsan akıl ve irade sahibi bir varlıktır. İnsan eylemlerinden sorumlu değildir. İnsana düşünme yeteneği verilmiştir. İnsana vahiy ile doğru yol gösterilmiştir. Seçenekleri incelediğimizde zaten cevap hemen kendisini ele veriyor. İnsan eylemlerinden sorumlu değildir yargısı yanlıştır. Buna ulaşılamaz. Çünkü insanlar eylemlerinden sorumludurlar. Dolayısıyla doğru cevabımız B'dir diyoruz.
Bu olayda Ayşe toplum tarafından hangi kavramın yanlış anlaşılmasına tepki göstermektedir? Bakalım neymiş bu olay? Bir trafik kazasına şahit olan Ayşe yaşadığı olayı şöyle anlattı. Nasıl böyle duyarsız olabiliyoruz? İnanamıyorum. Kaza olmuş, bir insan yerde yatıyor, kan kaybediyor, kimse ambulans çağırmayı düşünmüyor, felekten alın yazısından bahsediyorlar. Sanki her şey olup bitmiş, dünyanın sonu gelmiş. Evet. Kavramlara bakıyoruz. Kader, ahiret, sadaka, rızık. Ayşe tepki gösterdiği olayda toplumun yanlış anladığı kavramın biz kader kavramı olduğunu görüyoruz. Çünkü kader kavramını doğru anlamış bir toplum boş boş bakmaz, yaralı hastaya müdahale eder, gerekli tedbirleri, gayreti, çabayı gösterir ve bu şekilde sonuca ulaşır diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız A'dır. Bir başka sorumuz, Hazreti Ömer'in bu davranışından yola çıkılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş yine. Hazreti Ömer radıyallahu anh halifelik döneminde bir gün Şam'a gitmek üzere yola çıkar. Onu yolda Şam'daki ordu komutanları karşılar ve ona Şam'da veba hastalığı çıktığını haber verirler. Hazreti Ömer önlem olarak bu salgın hastalığının çıktığı yere girmemeye karar verir ve yanındakilere geri dönüleceğini söyler. Hazreti Ömer'in bu davranışından yola çıkılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye sormuştu bizlere. Bakalım. İnsan aklı sayesinde lehine olan durumları tercih eder. İnsan fiil ve davranışlarında irade hürriyetine sahiptir. İnsan Allah'ın kendisine tanıdığı imkanlar içerisinde iş ve davranışlarını seçer. İnsan kendini kendi iradesiyle tercih ettiği fiil ve davranışlarında sonsuz bir özgürlüğe sahiptir. Değerli arkadaşlar, A, B ve C seçeneklerinden seçeneklerinde yukarıda verilen e, anlatıdan, olaydan e, bir sonuca ulaşılabilir. Ama e, D seçeneği e, burada dışarıda kalır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Çünkü insanın hiçbir şekilde sonsuz bir e, özgürlüğü söz konusu değildir. Dokuzuncu soruya geldik. Bakalım bu ayetin aşağıdaki konulardan hangisi ile ilgili olduğu söylenebilir? Kararını verdiğin zaman artık Allah'a güven. Çünkü Allah kendisine güvenenleri sever. Ali İmran Suresi yüz elli dokuzuncu ayet.
Hangi aşağıdaki konulardan hangisi ile ilgili olduğu söylenebilir demişti bizlere, e, sormuştu. Zekat kavramı var, kıyamet konusu var, tevekkül konusu, konusu var ve sadaka konusu var. Ayet okuduğumuzda bu ayeti kerimenin aslında tevekkülle ilişkili olduğunu görüyoruz. Zekat, kıyamet ve sadaka ile bir bağlantısı olmadığını görüyoruz. Hemen doğru cevap C'dir diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Son soruya geçiyoruz. Son sorumuz şu şekilde. Bu ibadet türü hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Zekat konusuyla ilgili bir e, soru var. Zekat, zengin Müslümanların yılda bir kez malının veya parasının belli bir miktarını Allah rızası için ihtiyaç sahiplerine vermesidir e, diye bir e, ya, e, tanımlama, ifade yapmış. E, bu ibadet türü hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye soruyor. Bakalım. Zekat, mal ile yapılan farz bir ibadettir. Hicretten iki yıl sonra Medine'de farz kılınmıştır. Kur'an-ı Kerim'de zekatın zorunlu olduğunu belirten pek çok ayet vardır. Maddi imkanı olmayanlar da insanlara yardım ederek zekat verebilirler. Seçeneklere baktığımızda A, B ve C seçeneklerinin yukarıdaki zekatla ilgili verilen bilgiyi de bilgiye uygun olduğunu görüyoruz. Ancak D seçeneğinde maddi imkanı olmayanlar ifadesi yanlıştır. Çünkü zekat verebilmek için belli bir zenginlik ölçüsü vardır. Biz buna nisap miktarı mala sahip olmak diyoruz. E, bu maddi imkanı olmayanlar zekat değil, ancak sadaka verebilirler. Bu nedenle doğru cevabımız D'dir diyoruz. Değerli arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.